Aslında seni ben yapan yerin başlangıcı oldu.
Burası neresi?
Biz burada bilgisayardayız.
Ne dedin sen? Be-
Vallahi yapacak bir şey yok.
Beyler YouTube var.
Olur.
Acaba T B C K yazınca çıkıyor mu? Aha çıktım.
Orada dur lan. Like attın mı? He? Atmış mıydın? Allah razı olsun be ya.
Seni ben yapan yerin başlangıcı oldu.
Oğlum ben he değilim, yaşayayım. Hı hı.
Aslında seni ben yapan yerin başlangıcı oldu.
Allah! Ah! Bura nere oğlum? Aha mouse. Bırak lan beni. Şimdi sen bittin, bunun tadına bak mouse. Yani bunların hepsi oyun muydu? Orada dur lan. Like attın mı? He? Atmış mıydın? Allah razı olsun be ya.
Seni ben yapan yerin başlangıcı oldu.
Öğretmenim acaba nasıl bir takdir alacağım?
Al sana normal takdir. Çok teşekkür ederim. Al sana teşekkür takdiri.
Yes be, teşekkür takdir abi.
Al sana da baş takdir.
Niye bana baş takdir? Bunun tadına bak pembe küpe.
Aga ben teşekkür takdir almışım.
Takdirden makdirden bana ne ya? Zaten on beş gün tatil var.
Biliyorum zaten. Aga Feryal'ın evinde baskın atak mı le?
Olur. Let's go.
Evladım bir kalk.
Ne oldu?
Seni araba eğitimine sokacağım. Bin.
Bu araba senin mi?
Değil.
Senin?
Abinin.
Neyse artık bin.
A few moments later.